Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en gerçekçi Ben 10 oyununu oynayacağız. Bu herhangi bir oyuna ait değil, bir mod değil. Bu bir fan yapımı oyun. Unreal Engine 5 üzerine yapmışlar bu modu. İsterseniz hemen başlayalım. Burası oyunun giriş kısmı. Aşağıda oyunun linkini sizin için bırakacağım. Hemen geçelim. Evet, geçiş efekti yapmışlar, böyle yalandan sağa sola sallanıyor. Hemen başlıyoruz. Böyle kaldı. Tamam. Sesi çok fazla geliyor bana. Bunu biraz kısmam lazım. Bunu biraz daha kıstım. Buradan da kısalım. Evet, hepimizin kulak sağlığı açısından bunu kısmış bulunuyorum. Arkadaşlar, mouse'un bu scroll dediğimiz kısmına basıyoruz. Evet, hemen bir uzayla dönüşelim ve başlayalım. Size en başta serinin ilk canavarından bahsedeceğim. Özledik mi? Bence hepimiz özledik bunu. Gözlerim doldu, ağlayacağım şimdi. Swampfire. Evet. Sağ tık yaparken F'ye basarsak ateş ediyor. Bir tane daha atıyorum. Hop. Araç patladı sanırım. Patlamadı. O patladı, o patlamıyor hala. Kaçıncı vuracağım lan sana? Evet. Ondan da kurtulduk. Bunun başka ne özelliği var? Eğer Ultimate X kullanıyorsanız C'ye bastığınızda bir de Ultimate oluyor. Daha yapım aşamasında olduğu için buna vuruş efektlerini eklememişler. Ancak gidebiliyoruz. Biliyorsunuz bunun bir bölümünde sırtındaki o mavilerden bir tanesini fırlatarak büyük bir patlama yaratıyordu. Şu an öyle özellikler eklenmemiş. Tek kişi çalışıyor oyunun üzerinde. Yakın umarım ekleyeceklerdir. Diğer uzaylıya geçelim. Hemen başka uzaylı yapalım. Ne geliyor? Echo Echo. Bunun bir sürü özelliği var. Bakıyorum ne yapabiliyoruz. F'ye basarak bir sürü spawn ettik bunlardan. 8 mi? 2, 4, 6, 8, sanırım 10 kişiyiz. Emir veriyoruz bunlara. Mesela R'ye basıyorum. Komut ne olsun? Beni takip edin dedim. Geliyorlar peşimden bu gerizekalı sürüsü. Başka ne yapalım? Bir emir verdik ama neyse, birazcık GTA'ya çevirelim oyunu. Sağ tık yaparken sağlama tuşuna basılı tutarsanız ses dalgası yaratıyor. Arabaları ne yapıyor? Evet, araba patlayacak mı? Araba da patladı. Harika. Bu oyunu kim yaptı? Çok iyi yapmış kim yaptıysa. Hemen insana dönüştük. Abi bir de bunun ultimate hali var. Ona da bir bakalım. Ve evet. Sap gibi geziyor. Hiçbir vuruş özelliğini yapmamışlar.
Evet, başka hiçbir özelliğimiz yok. F'ye basarsan bir şey olmuyor. Bir şey olmadı. Dönüşümü değiştiriyorum arkadaşlar. Humungousaur dedi. R'ye basarsak büyüyor. Oyunda olduğu gibi. Filminde olduğu gibi. C'ye basarsam Ultimate haline dönüştü. Ve çok iyi. Çok iyi. Bomba yağdırıyoruz. Oo. Oo, çok iyi. Arkadaşlar sırada yüzen kanat var. Jeffrey bunun sanırım İngilizce olan hali. Evet, burada bir tane daha sumo kartı varmış. Bunu da alayım bari gelmişken. 101 olmuş. Tamam. Bunun hiçbir özelliği yok. Ultimate hali de yok. Dönüştük normal haline. Ve bileğimizde bizim normal Omnitrix var. Çok saçma ama neyse. Büyük korku olduk. Dondurma özelliğimiz falan yok şu anda. Ultimate olduk. F'ye basarak uçuyoruz sanırım. Evet. Yavaş uçuyoruz. Hiçbir şeyimiz yok. Dondurma özelliğimiz yok. Hasar veremiyoruz. Arabalara vurabiliyormuşuz. Neyse, çok beğenmedim. Berbat. Dönüştüm. Parlak taş geldi. Chromaston. Hiçbir vurma özelliğimiz yok. Henüz eklenmemiş bunlar. Bir uzaylı daha değişelim. Bunun ismi sanırım neydi? <laughs> Unuttum. Hatırlamıyorum. Bunun da hiçbir özelliği yok. Uçuyor olması lazım. Bunun da hiçbir özelliği yok. Bunu da geçelim. Örümcek maymun. Ağ atamıyoruz. Tırmanma özelliğimiz var mı bakıyorum. Climb diyor. Tırmanamıyoruz ama bu sadece zıplamaya yarıyor. Tırmanma özelliğimiz yok. Ultimate hali. Çok kötü. Bunu niye yapmadınız? Bu böyle uçarak gidiyorsa bunun da hiçbir özelliğini yapmamışlar. Bakalım başka kim var? Tek hücre. Bu su yerde süzülmüyor. Üstündeki de buna sabit. Peşinden gelse daha güzel gözükürmüş animasyonu. Neyse, bunu da geçtik. Uzaylı X'e en son geleceğim. İnanılmaz. Bekleyin görün. Çoban yıldızı. Bunu hiçbir şey yapmamışlar. Yavaş yavaş güncellemeler gelecek. Bunu yine oynayacağız sizinle. Bu tam haline ulaşsın. Yine videosu çekerim ben bunun. Bakalım başka kim var? Nanomech. Bu uzaylı ilk defa Ben 10'in filmine çıktı ortaya. Gerçek dünya live action bir film yapmışlardı. Alien Force serisinde. Oradan çıktı. Başka hangi uzaylılar var? Red var. Bu kızgın kaplan iki ayak üstünde gidiyor. Dört ayak versiyonu da vardı bunun, ben görmüştüm filminde. Şu an böyle gidiyor. Hiçbir özelliği yok. Bunu da atlayalım. Su kamçısı.
Bunu hiçbir şey yapmamışlar. Bomboş gidiyor. Amphibian. Bunda hiçbir özelliği yok. Şu an sadece uçuyor. Güzel animasyon yapmış adamlar buna. Elektrik kıvılcımları saçıyor. Harika güncellemeler geleceğine eminim. Tek başına bir adam Unreal Engine 5'ten bunları yapabiliyorsa 5 kişi neler yapar siz merak edin. Koskoca şirketlerin bütçesi var. Hiçbir şey yapmıyorlar. Evet. Terraspin'in de sadece tek özelliği var. Bu. Salak gibi sadece böyle gidebiliyor. Bir şey denemek istiyorum. Tekrar Terraspin'e gelelim. Bunu merak ettim. Yavaş yavaş aşağı inecek herhalde. Evet, hiçbir şey yapmıyor. Enerji. Animasyonu böyle arkadaşlar. Görünüşünü böyle yapmışlar. Ama hiçbir özelliği yok haricinde. Şişko yapmışlar. Fast Track. Bu böyle özellikleri var. İnşallah ölmeyiz. Canımız gitti birazcık. Bir şey olmaz. Bari size bunu da şöyle göstereyim. Gidelim. Burada bir olay mahalli var oyunda. Bunu çözmen gerekiyor. Adamları öldürüyorsun. Hemen halledelim. Şöyle bu duvardan böyle süzülüyor arkadaşlar. Hop. Şöyle yaptım. Ve böylelikle bütün düşmanları yok etmiş olduk. Size başka hangi özelliği göstereyim. Clockwork. Henüz zaman durdurma gibi özellik eklememişler. Animasyonları bile eksik. Bu metal tankın sesini yapmışlar. Yürürken o mekanik sesi duyuyorsunuz sadece. Evet. Bu özellik yok. Uzaylı kilitli. Blok var. Yine herhangi bir özelliği bulunmuyor. Yapmamışlar henüz. Sadece seslerini ayarlamışlar. Gravitek var. Bunda herhangi bir özelliği yok. Normal bunun uçuyor olması lazım. Yer çekimine meydan okuyor olması lazım. Kendi yer çekimini oluşturarak. Onu henüz yapmamışlar. Bu da çekirgeydi sanırım. Zıplıyor olması lazım. Hiçbir özellik yok. Kimseye vuramıyorsun, edemiyorsun. Yavaş yavaş gelecektir dediğim gibi. Bakın başka hangi uzaylılar var. Evet, Head Blast var. Yine F'ye basarak bunları fırlatabiliyorsunuz. Evet, arabayı patlattım. Yayalara zarar veriyorum. American People şu anda ölüyor.
Bring in the heat.
Evet. Bu uzaylı böyleydi. Yaban köpek var arkadaşlar. Bir de bunun ultimate hali varmış. Evet, bu kadar zıplıyorsun sadece. En fazla bu kadar arkadaşlar. Kimseye zarar veremiyoruz. Hiçbir özelliğini daha yapmamışlar. Elmas kafa. Evet. Bu harika yapılmış bu. Çok beğendim.
Henüz bir yerlerden elmas çıkartamıyoruz. Mesela bu uzaylı ilk çıktığında klasik bölümünde karşı tarafa doğru böyle elimizle kocaman çıkartıyorduk. Henüz yapılmamış. Yakında çıkartılacaktır. XLR8 var. Bunda ismi galiba Şimşek Hızlı. Yavaş yavaş daha fazla özellik eklenecektir. Bir de bunun yavaşlatma modu varmış. Yavaşlatınca bir alt göremiyorsun. Üzerine bir şey içinden geçiyorsun. Yapılamamış tam. Hataları var. Düzeltilecektir. Tekrar bastım. Neye dönüşelim? Evet. Gri madde. Grey matter. Hiçbir özellik yapılmamış. Yine çük kadar boyu var bunun da. 4 kol. Evet. Ne diyor? O. Bunu güzel yapmış. Araba nasıl patlayacak? Süper güç modu varmış. Bunu alayım önce. Bir arabayı vurmak istiyorum. Evet gel. Güzel. Çok güzel vuruyor. F'ye basınca ne yapıyorsun? Gel bakalım. O. 4 kol çok güçlü yapmışlar. İnsana doğru boş bırakmışlar. Sanırım senaristimiz Galvin birazcık klasik seriye aşina. Başka ne yapabiliyoruz? Yapamıyoruz bir şey. Stingfly var. Diyelim bu olayı da çözelim. Size diğer uzaylıların özelliklerini göstermiş olayım. Bunu ne yapmışlar? CTRL basarak eğiliyoruz sadece. Düşmanlarımız bunlar. Upgrade'in de özelliği var. Hiçbir özelliği yok. Evet. Sıkıyorlar bize. Canımız da eksilmiyor. Yapamamışlar oyunu. Bunda hiçbir özelliği yok. Evet. Evet. Bu vurabiliyor mu? Çok güzel. Ama bunun görünmez olması lazım. Henüz o özelliği getirmemişler. Başka bir uzaylı deneyelim. Ölmeden önce. Cannon. Oo. Bunu hemen Ultimate versiyona geçirdim. Ölmemek için. Buna vur. Vur artık. Evet. Vur. Öleceğiz az sonra bu gidişte. Bir dakika. Bunlardan bir kurtulmamız lazım. Bunlar öldürecekler bizi. Bitti. Arkadaşlar bir sonraki uzaylımız Vahşi Asma. Hiçbir özellik eklememişler. Böyle gözüküyor. Gerçekçi olmuş ama şu an boş tabii ki de. Yakında artacaktır. Bunu herkes hatırlıyor. Bu küçük piller yine klasik seride ilk defa karşımıza çıktı. Şu an yine bir özelliği yok. Hiçbir şey saldıramıyorsunuz bile. Yakında gelecek bunlar da yine aynı şekilde. Vahşi köpek var. İsmini bu değil muhtemelen hatırlayamıyorum ama en fazla bu kadar zıplıyor. 4 ayak üstünde gidebiliyor. Bakalım başka ne yapabiliyoruz? Evet, hasar verebiliyoruz. Otobüs durağına saldıralım. Kamu malına zarar verebiliyoruz. Diyecektim, veremiyormuşuz. Otobüs durağında hasar yok.
Kusmuk var arkadaşlar. Kusmuğa dönüşelim. Evet, ne yapabiliyorsun sen? Bir şeyleri yutuyor sanırım. Hemen bakalım. Bunu denemek istiyorum. Gel bakalım buraya. Oo. Kusmuk atıyor. Önce bir şey yemesi lazım sanırım. Oo. Direkt yiyor ve patlıyor. Şimdi fırlatacak sanırım. Evet. Arkadaşlar. Harika. Ve bunu da bir daha deneyeceğim. Benim fırlatma zamanı. Hayır, olmadı. Gel buraya. Abi patlatamıyor ki. Sen de gel. Fırlat. Fırlat. Çok güzel. Daha eklenecek özellikler. Frankenstein kilitli. Ditto kilitli. Sona geldik arkadaşlar. Bu tarihi ana herkes hazır mı? Şöyle yapacağım. Şehrin merkezinde bunu size göstereceğim. Önce bunu alayım tabii ki de. Arkadaşlar, Waybig geliyor. Tarihin en büyük anı. Burası Ben 10'in Vilgax'a kapıştığı yer. Burada tekrardan büyük bir destan yazacağız. Araziyi boşalttım. Herkesi gönderdim. Dışarı çıkmaya yasağı ilan ettim o hal kapsamında. O geliyor. Büyüklerin büyüğü geliyor. Bu tarihi an herkes hazır mı? Waybig İnsanazor'a karşı. Waybig geldi. Bunun bir atış özelliği varmış. Oo. Oo. Arkadaşlar, yıkımı izleyin. Herkes bunun ultimate haline hazır mı? Ultimate Waybig geliyor. Oo. O geliyor. Ultimate Waybig. Öl. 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 Evet, yanlışlıkla bir moda girdim. Tamam. Devam ediyoruz. Ben 10 Azmuth'a karşı. Beni nasıl yenecek o Azmuth gelirse buraya? Hı? Ulan bir Tokustar'ı nasıl sen kafa tutacaksın? Affetmiyoruz biz. Biz Anonymous'uz kardeşim. Biz asla affetmiyoruz. Baksana, binaların hepsi yanına cüce. Gel lan buraya. Yok olun lan. Yırtıl dedim sana.
Büyük bir kıyamet geldi. Arkadaşlar şehir diye bir şey kalmadı. Şehir diye bir şey kalmadı. Karanlık diye gözükmüyor ama her şeyi yok ettik. Bakın şimdi ne yapacağız. Bu uzaylılar burada mı? Gelin lan buraya, bekleyin. Görev anında bitti. Bütün şehir yok oldu. Savaşacak kimse kalmadı. Hava karardı. Hiçbir şey göremiyoruz artık. Ama bu ihtişamdan kim kaçabilir? Ona kim kafa tutabilir? Ey Hakanların Hakan'ı Veybik. Yok et ortalığı. Evet arkadaşlar, hemen karakteri değişelim. Başka ne özellikler var? Öldü mü? Ne oldu? Arkadaşlar, Kevin öldü galiba. O ne ya? Oyun bozuldu arkadaşlar. İzin vermiyor. Bir dakika. Ne? Dönüşmemize izin vermiyor. Oyunun altında kaldık enkazın. Buradan nasıl çıkacağız? Asla izin vermiyor. Uç uç uç, çık buradan çık. Buraya biz nasıl girdik? Ya ona dönüşürsen ona dönüşmen lazım. Dönüş şuna, dönüş. Delirtme beni. Ulan çık buradan. Arkadaşlar işte oyun bir fan yapım tarafından yapılırsa böyle oluyormuş. Burada kaldık. Videoyu burada bitirmek zorundayım artık. Kaldım çünkü burada. Ben o kadar kastım. Smoke kartı bu videodan önce topladım. Bunu gittim puan kastım ki Wave'in kilidi açılsın. <laughs> Oyun burada kaldı. Baştan yapmam gerekecek. Madem kader böyleymiş. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.